Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe Oyunda. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet, yanımda Mehmet buğra var ama uzak olduğumuz için konuşamayacak. Şimdi sizinle beraber ilk önce çift hesaplaşma oynayacağız. Ben de arkadaşlar bu sefer Eve seçeceğim. Ya da Eve mi, nasıl diyorsak. Onun ismini fazla diyemiyorum arkadaşlar. Evet, geçelim. Bakalım ilk elden nasıl oynayacağız. Arkadaşlar bu arada Ee, bazı yerlerde okullar açıldı. Size de açıldı mı yazın yorumlara. Bir de arkadaşlar ee, yorum atan ilk beş kişiye kalp atacağım. İlk kişiye de hem kalp hem de e, yorumunu sabitleyeceğim. Evet arkadaşlar, e, videolar artık çok fazla gelemeyecek. Böyle uzun uzun olacak. Çünkü fazla zaman bulamıyorum artık arkadaşlar. Şurada büyük gördüm. Arkadaşlar Mehmet buğra öldü. Şu an riske atmak istemiyorum. Hemen şurayı kullanayım. Şu an şöyle biraz sıkayım arkadaşlar. Mehmet buğra geldi. Biraz hasar versek. Lütfen. Tamam. Hadi. Onu alacağız. Hadi. Onlar alamayacağız gibi. Çünkü yan taraftan da sıkıştırıyorlar arkadaşlar. Hmm. Evet arkadaşlar. Bu arada hangi oyunlar gelsin yorumlara yazın. Yorumların hepsini okuyabilirim arkadaşlar. Uzun yazabilirsiniz. Ya da Brawl Stars'la ilgili görevler varsa görevleri de yazabilirsiniz. Mesela bir tane görevi yapmıştım. Ya da dediğim gibi istediğiniz oyunlar varsa onları yazın. Ben de onları oynayayım. Evet arkadaşlar. Şu an eve almaya çalışıyoruz. dokuz yüklü. Frank'le beraber. Mehmet buğra öldü. Çok karışık bura. Arkadaşlar bura çok karışık. Ama hesaplaşmaya kaldık en azından. Sıkıştım arkadaşlar. Mehmet buğra geldi. Evet arkadaşlar, gaz öldüm kaçayım derken. Evet, biz de öldük arkadaşlar. Arkadaşlar yükleri çok fazlaydı o yüzden. Şimdi tekrardan oynayalım bakalım. Böyle daha güzel yapmaya çalışalım arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar bu yıl inşallah birinci oluruz. Arkadaşlar ses geliyor olabilir belki, bilmiyorum. Arkadaşlar çok pis öldüm. Sinirlendi arkadaşlar Mehmet buğra. Evet. Doğdum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Griff beni alacak gibi. Ben de onu almaya çalışıyorum ama o dört yüklü. Onun alma ihtimali daha yüksek. Orada Crow gitti. Onun Griff aldı yükünü. Hadi alın onu. Evet, bir aldı Griff'i. Çok iyi. Hemen bunları da aldık mı? Evet arkadaşlar, ben de B'yi aldım. Hem de yükünü almaya çalışıyorum. Hayır, Chester öldüm arkadaşlar. Olamaz. Evet. Şimdi doğdum hemen. Mehmet buğra öldü, ben doğdum arkadaşlar. Arkadaşlar çok sıkışık. <clears throat> Her an kaçmam lazım. Hemen arkadaşım doğdu. Yani ay, Mehmet buğra doğdu. Pardon. Evet arkadaşlar, artık lütfen olalım ya yirmi abone lütfen. Arkadaşlar gene öldük ya. Evet, bir el daha atalım. Arkadaşımız çıktı. Yani Mehmet buğra. Evet arkadaşlar, on bir artı aldık. Ben bu sefer karakterimi değiştireceğim. Ee, Colette seçeceğim arkadaşlar. Mehmet buğra da Squeak seçti. Evet arkadaşlar. Şimdi ele girdik. Arkadaşlar Colette iyi ama tek sıkıntısı zaten herkes biliyor. Ee, sandıklarda yok büyük ihtimalle ama adama vururken canı azınca onun da hasarını düşürüyor. O yüzden çok yük olmamız lazım ki gene hasar sayısı bizim için değişmemesi lazım.
Evet. Arkadaşlar yeni karakter Manny'yi beğendiniz mi siz? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar. Ay yanlış kullandım. Ultisini unuttum. Başka bir şey zannettim ya. Evet arkadaşlar ultiyi yanlış kullandım. Farklı bir şey zannettim. Neyse Mehmet Buğra beni idare eder gibi şu anlık. Ama sıkıştırıyorlar. Tamam arkadaşlar doğdum. Burada bir Shelly var. Onu aldık. Otis. Otis ölür ha. Öldürürüz onu hadi. Aldım arkadaşlar. <gasps> Onu nasıl alamadım? Arkadaşlar. Nasıl alamadık? Evet arkadaşlar bu son elimiz olsun. Bir de iki elde V S atalım. Evet. Şimdi Rico Mehmet burayı alacak gibiydi derken aldı arkadaşlar. Ben de onu aldım. Ben şu yükü de alayım. Gus beni alır mı? Alamaz gibi. Canı çok az. Buradan vurdum arkadaşlar, aldım. Evet burayı bekliyoruz. Evet tamam. Orada bir koltuğun iki yükü düştü. Kolt gibiydi. Hemen onu da aldım arkadaşlar. Şurada da bir iki yük var. Hemen onu da aldım arkadaşlar. Biraz beleşilik yapıyorum. Hop. Tamam. Tamam o da öldü arkadaşlar. Ben benmiş ismi. Evet arkadaşlar Mehmet Buğra ben daha gelmeden bitirdi işi. Evet arkadaşlar şimdi V S atacağız. Hemen çıkalım. Evet elli tane o geldi. Tamam arkadaşlar şimdi ben çıkayım. Kurayım. Dostluk savaşı. Hemen kuruyorum arkadaşlar, bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, hemen mor cenneti bulduk. Mehmet Buğra'yı çağırıyoruz. Arkadaşlar Mehmet Buğra geldi. Hangi karakter seçelim? Arkadaşlar bir saniye, karakterleri bulup yani karakterleri biz kendi aramızda bir bulmaya çalışalım. Ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar ilk olarak Stu'yu seçtik. Şimdi maça başlayalım.
Bu arada arkadaşlar iki olan kazanır. İlk kim iki olacak bakalım. Evet arkadaşlar ikimizin de canı çok az. Benimki daha az ve beni aldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen aksesuarını kurmuş, hemen aldım. Şu an yeniyor. Hemen bir tane vurdum. Hemen. Arkadaşlar canı çok az onun. Evet buranın almam lazım. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar. Aldım ve dört iki oldu. Evet arkadaşlar ikimiz de aldık ve altıya altı oldu. Ama o yeniyor. Şimdi kaçacak ya. <coughs> Evet arkadaşlar. Kaçtı dediğim gibi. Şimdi bir şeyler deniyor. Almam lazım onu ya. Her an almam lazım. Her an. Arkadaşlar. Şimdi full kaçacak ya. Ben biliyorum arkadaşlar. Evet burada. Alabilirim. Aa, alma. Hayır arkadaşlar. Olamaz. Olamaz olamaz olamaz. Hayır. Kaybettim. Evet arkadaşlar Mehmet Buğra bir sıfır önde. Biz şimdi diğer karakterleri de ayarlayalım, geliyorum. Evet arkadaşlar Dynamike istedi. Mehmet Buğra. Şimdi ben de seçelim. Ee, tamam. Bunu seçtik ve ben hazırım arkadaşlar. Evet. Dynamike Mehmet Buğra'yı biliyorsunuz zaten. Geçen ve sattığımızda da çok iyiydi. Evet arkadaşlar aldım ve o da sonradan beni aldı. Hayır on iki daha avantajlı.
Ay arkadaşlar ultisini çok iyi attı. Uf, arkadaşlar altıya iki. Yeniyor. Yanlış yere kullandı. Hop. Arkadaşlar yenmem lazım. Ama büyük ihtimalle yenemem. Hayır, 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 hayır. Hayır. Evet arkadaşlar yenmem lazım. Hayır, hayır. Kaçıyorum arkadaşlar. Hemen ultimini attım. Canı benimkinden az arkadaşlar. Aslında dalabilirim. Derken de ben canı doldu. Evet arkadaşlar derken sekiz iki yaptı. Fark gittikçe açılıyor. Evet arkadaşlar. Farkı biraz daha kapattım. sekiz altı oldu. Arkadaşlar gene burada çıktı. Son on beş saniye. Arkadaşlar eğer bu saniye içinde alamam da alırsam kazanırım. Ama büyük ihtimalle alamayacağım. Evet arkadaşlar dediğim gibi kaybettim ve iki sıfır. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı tekrardan unutmayınız. Görüşürüz.